Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Diyor ki K03, 3'e 0, 6, 3, 3'e 6, 9'a 0, 9'a 6 köşeleri bu noktalar olan iki karenin ortak köşeleri hangi noktalardır? Köşeleri bu noktalar olan iki tane kare varmış. Bunların ortak köşeleri hangi noktalardır diyor. K03'tür hani burası K'dır güzel. L'miz 3'e 0'dır burası L'dir güzel. 6'ya 3 M'miz 6'ya 3. Şurası M'miz. 3'e 6, 3'e 6 N oldu. P'miz 9'a 0, 3, 6, 9. Burası P'miz oldu. Sonra 9'a 6 R'miz. 9'a 3, 6. Şurası da R oldu. Çok güzel. İki karenin ortak köşeleri hangi noktalardır diyor. Şimdi bak bu kareyi şöyle bir incele. Bak şurada bir kareyi fark ettiniz mi? Bak burada bir kare var bak bak. Şu kareyi hemen gördünüz bence bak. Bak tam bir kare güzel. Diğer kare hangisi olabilir bak hangisi? Gözükmüyor gibi duruyor ama bakın şurası 3 kök 2, 3, 3, 3 kök 2, 3, 3, 3 kök 2. Şöyle de bir kare var. Ve bu iki karenin ortak noktaları ne olur? N ve L olur. Bunu sormuştu. Yani çizdiğiniz zaman sadece şunun da bir kare olduğunu görmeniz yeterliydi. Bak 3'e 3 geldiği için 45 45 geliyor. 45 45. Dolayısıyla burası 90 da olacak. Hem eşlem 90. Kare burada oluştu. Gördüğünüz gibi şu KLMN ile şu ortak N ve L oldu. Devam. Diyor ki dik koordinat düzleminde bir D doğrusunun eksi 2 2 noktasından geçtiği ve y eşittir eksi 2x artı 7 doğrusuna dik olduğu, bu önemli bak, dik olduğu biliniyor. D doğrusunun x'i kestiği noktanın apsisi A, y kestiği noktanın ordinatı B ise A artı B kaçtır diyor. Bak şimdi bu noktadan geçen eksi 2 2 noktamız. Buna dik olan, bunun eğimi eksi 2 değil mi? Ona dik olan doğru eksi 2 ile neyi çarparsa eksi 1 olur? Ne olur? 1 bölü 2'dir doğru mu? O zaman ona dik olan doğru 1 bölü 2 olacak. İşte bu ikisinden denklemi yazalım. Hadi yazalım. X virgülü alıyorduk. Y eksi 2 bölü eğim yazalım. X eksi eksi 2 eşittir 1 bölü 2. Ya da y eksi 2 eşittir eğim. X eksi eksi 2 şeklinde de yazabiliriz. Aynı şey arkadaşlar. Buradan zaten karşıya aynı olay geliyor. Y eksi 2 eşittir x artı 2 bölü 2'den karşıya attım. 2 eksi 4 eşittir x artı 2. 2y eksi x eşittir 6 geldi. Şimdi burada x'i kestiği nokta. Y'ye 0 verirsem x'i eksi 6'da keser. X'ine 0 versem 2'yi 6'dan y'yi de kaçta keser? 3'te keser. O zaman x'i kestiği nokta A, y'yi kestiği nokta B olursa eksi 6 artı 3'ten cevap eksi 3 olacaktır. Tekrarlayalım. Bu noktadan geçen ve bu doğruya dik olan. Peki bu neyim eksi 2 değil mi y'yi yalnız bırakınca? Dik olan doğrunun eğimi çarpımı eksi 1 olması için 1 bölü 2'dir. Noktası ve eğimi belli. Y eksi 2 bölü x artı 2 1 bölü 2 deyip içler dışarı yaptık. Denklemi yazdık. Sonra yazdıktan sonra x'e 0 verdik. Y'yi 3'te kesiyor. B.
Y'si verdim. X'i eksi 6'da kesiyor A ve x'in toplamını sormuş. Kolaydı, devam. Şimdi o çizilmeli, yar çizilmeli, çizilmeli okuyalım. Dik koordinat düzlemin birinci bölgesinde, tamam şurada bulunan ve kenarları koordinat eksenine paralel olan bir karenin. Kareyi çizdim ama nasıl çizdim? Eksenlere paralel bir şekilde bir kare çizdim. Çok güzel. Köşegenleri 6,4 noktasında kesişmektedir. Yani şurası 6,4'müş. Bu karenin orijine en uzak köşesi, yani şurasının. Koordinatları toplamı 13 olduğuna göre karenin alanı kaç birim karedir? Buradaki koordinat toplamı 13 olduğuna göre. Şimdi sakin. Ben şunu biliyorum. Önce onu göstereyim. Karede köşegenlerin kesiştiği nokta aslında şu tarafa dikinersem şu eşittir. Mesela yukarı dikinersem aşağı bunlar da nedir? Hep eşittir. Bunu unutmayın. O zaman burada sağ tarafa A insem eşit midir şunlar? Hep eşittir. Ve hepsi A olsun. Peki bunun orta noktası 6,4 ise A birim sağa gelirse 6 artı A olmaz mı? 6 idi, A birim sağa geldi, 6 artı A oldu. Y'si 4'tü. A birim yukarı gelirse o da 4 artı A olmaz mı? Toplayalım şimdi şu ikisini. Koordinat toplamı 13'müş. 6 artı A 4 artı A 10 artı 2A'dan 3 bölü 2 geldi. Yani 1,5 geldi. 1,5 1,5'tan karenin bir kenarı kaç geldi? 3 geldi. Karenin alanını sormuş. O da 3'ün karesinden kaç gelecek? 9 gelecektir. Tekrarlayalım. Şimdi bu eksenlere paralel bir kare ya bu. En uzak köşesinin koordinatı toplamı 13'müş. Köşegenlerin kesim noktası dediğimiz zaman her tarafa inen dikmeler aynı olmuyor muydu? Oluyordu. X'i bunun 6 ya. A birim sağ olunca 6 artı A oldu x'i. Y'si de bundan A birim yukarıda. 4 ise 4 artı A ve toplamı 13 eşitledim. 1,5 geldi. 3 geldi. 9'dur alanı kolaydı. Devam. İki tane kare şekil 1 gibi üst üste yerleştiğinde A ve B noktaları x eşittir 3 doğrusu üzerinde oluyor. Bak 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 bak. Şu iki doğru neyin üzerinde oluyormuş? X eşittir 3 doğrusu üzerinde olmuş. Yani x eşittir 3 doğrusu. Mükemmel. O zaman şuraya 2 kaldı. Çok güzel gidiyoruz. Şekil 7 gibi yan yana yerleştirildiğinde ise A ve B noktaları 3x artı 5 eşittir 29. Bu doğrunun üzerinde olduğuna göre buradaki AB uzaklığı nedir diyor. Ben burada ne anladım ama? Bu ikisi bunun üzerinde olunca bu ikisinin de x'i 3'tür. İkisinin de x'i 3'tür burada. Burada 3'tür. O zaman A'nın bulunduğu yer tam köşe olduğu için yine bunun x'i 3 değil mi? Harika. Bu da 3 birim sağda olduğu için bak 3 birim sağda 5'e 3 eklersek bunun da x'i kaç oldu? 8 oldu. Peki bu hangi doğru üzerindeydi? Bu. X yerine 3 yazalım sağlayacağı için. 9'u karşıya attım. 3 kere 3 burası 9 artı 5y eşittir 29'dan 20 geldi. Y'miz kaç geldi? 4 geldi. O zaman noktamız 3'e 4 oldu. Peki x'e 8 verirsek verelim. 3 çarpı 8 24 artı 5y eşittir 29'dan 5. Y'de kaç geldi? 1 geldi. O zaman burası da 1 geldi mi? Geldi. Mükemmel. Bu iki noktası uzaklığı bulunuz diyor. Nasıl bulunuyor? X'leri farkı 8 eksi 3'ün karesi artı y'leri farkı. İstediğin nesini çıkarabilirsin. Fark etmiyor. Karekökü de hatırladınız mı? Buradan 25 artı 9'dan kök 34'tür. Hocam ben burada kendim dikinerek bulabilirim. Tabii ki bulabilirsin. Bakın ben şöyle dikinelim. Şurası A 3'te olunca buraya kaç gelmişti? 2 kalmıştı. O zaman şurası 5 geldi. Zaten bunun y'si 4. Bunun y'si 1 ise burada 3 geldi. Şurada Pisagor'da zorlayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ve oradan da gelir. Tekrarlayalım. Önce bu x eşittir 3 doğrusu üzerinde olduğu için burası da 3, burası da 3, burası da 3. Peki bu yine 3'te kaldı. Bu 3'te burada olunca 5 artı 3 8 oldu bunun x'i. Bunun x'i 3. Bu doğru üzerinde olduğu için x'ine 3 verdim. Y'si 4 geldi. X'ine 8 yazdım. Y'si 1 geldi. Bu ikisinin aradaki uzaklık ne diyor? X'leri farkının karesi, y'leri farkının karesinin karekökünden bitti arkadaşlar. Devam. Şimdi burada verilen şekilde A ve B'nin ordinatları toplamı eksi 16 olduğuna göre C'nin koordinatını bulunuz. Gelin bakalım. Şimdi bunu eğimden gidelim. Bu eğim nedir? Eksi 1 bölü 2. Yani bunun tanjantı eksi 1 bölü 2. O zaman şunun tanjantı nedir? 1 bölü 2. Şunun tanjantı nedir? 1 bölü 2. Yani bunun şu tanjantı 1 bölü 2'dir. O zaman burası K ise burası kaç K'dır? 2K'dır. Kare olduğu için burada 2K mıdır? Evet. Şimdi size soruyorum. A noktasının ordinatı 0'a K değil midir? 0'a K'dır. Ordinatı nedir? K'dır. Bu da 0'a 3K değil midir? Onun da ordinatı 3K'dır. Ve 4K eksi 16'dan K'mız kaç geldi? Eksi 4 geldi. Eksi 4 geldi K'mız. O zaman şurası kaç geldi? 4 oldu. Burası kaç geldi? 8 oldu. Kare olunca burada 8 oldu. Bu noktamız ne oldu? X'i 8, Y'miz ise eksi 12 olacaktır. Arkadaşlar şöyle anlatayım bir de bunu. Şöyle düşünelim. Bu noktamızın şu uzunluk ve şurası. Şuraya n dersem uzunluk olarak noktamız ne olur? 0 eksi n'dir biliyorsunuz ama uzunluk n. Peki eksi n'i denklemde yazını yazarsam y yerine eksi n koyuyorum. Çünkü bu noktanın y'si eksi n. Koyarsam eksi eksi artı 2n oldu şurası. Çünkü eksi n desem şurası eksi n artı 2n x'imiz. A bir de kare olduğu için burada 2n oldu. Peki toplam 3n ise bunun ordinatı ne olur? 0 eksi 3n olur. Çok güzel. Eksi n ile eksi 3n toplamı eksi 4n ordinatımız eksi 16 olduğu için arkadaşlar n'imiz 4 geldi. O zaman şuralar 8, 8, 8, 4. Bu noktanın x'i 8, y'si eksi 12'dir. 8'e eksi 12'dir arkadaşlar bunun çözümü. Koordinat sisteminde taralı alanlar eşit olduğuna göre kesiştikleri noktayı bulunuz. Burayı bulunuz diyor. Alanları eşit. Zaten bunun 3 çarpı 4 bölü 2 değil mi? Uzunluk 4, uzunluk 3, yani 4 çarpı 3 bölü 2. Aynı zamanda buraya m diyelim. M çarpı 6 bölü 2. Çünkü uzunluk olarak. Ve m buradan 2 geliyor. Şimdi artı mı eksi mi? Pozitif tarafta olduğu için 2'dir. Güzel, artı 2'dir. Kesici noktayı bulun. Ortak çözerek. Gelin nasıl ortak çözülür? Hemen şöyle. X bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y eşittir 1. Şöyle yapalım. Burayı eksi 3 ile genişletelim. Ne olur yukarısı? X eksi 3y oldu. Eksi 6'yı da karşıya attım. Çok güzel. Şimdi bu denklemi yazalım. X bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y'yi kestiği nokta eşittir 1. Bunu da arkadaşlar 3L eksi 4x artı 3y eşittir eksi 12 geldi. Çok güzel. Şu ikisini alt alta toplayalım. Yok etme metodu çat çat.
Eksi 3x eşittir eksi 18'den x'imiz 6 geldi. Şurada yerine yazarsak x eksi 3y eksi 6 değil miydi? X'in 6 yazalım. 12 3y'den y'miz 4 geldi. O zaman bu noktanın x'i 6, y'si 4'tür. Bitti. Tekrarlayalım. Şimdi 3 çarpı 4 bölü alanı 6. Bunun da 6 olması için bunun 2 olması lazım. Bu doğruyla bu doğruyu ortak çözmem gerekiyor. X bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y kestiği nokta eşittir 1'den denklemi yazdım. X bölü x kestiği y bölü y kestiği denklemi yazdım. Ortak çözdüm. İşte o nokta kesin noktadır. Bitti. Buyurun. Bitti. Devam. A ve B gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat düzlemine dik olan bu iki doğru y ekseni üzerinde kesişmektir. A artı B toplamı kaçtır diyor. Şimdi hem bunlar diklenmiş hem de y ekseni üzerinde kesişiyorlarmış. Önce diklikten gidelim. Diklikten gidersek öncelikle bunun eğimi nedir? Y'yi yalnız bırakalım. Y eşittir 5 bölü 2 x artı b bölü 2. Bunun eğimi 5 bölü 2 geldi. Peki bunun eğimidir y'yi yalnız bıraksak a'ya 2 bölü ax eksi 10 bölü a. Eğimleri çarpımı eksi olacak. Bunun eğimi 5 bölü 2. Bunun eğimi 2 bölü a ve çarpımı eksi 1 olacak. Eksi 1 olacağı için bu ikiler gitti. A'mız eksi 5 geldi. Yani benim denklemim üstteki 2y eşittir 5x artı b, alttaki eksi 5y eşittir 2x eksi 10. Buraya kadar geldik. Dik oldukları için ne yaptım? Bunun eğimi 5 bölü 2 ise bununki eksi 2 bölü 5 olacak. A'nın eksi 5 olduğunu öğrendim. Y ekseni üzerinde kesişiyorlar. Bir saniye o zaman. Buraya baktığımda x'ine 0 verirsem bu y'yi nerede keser? Y'yi nerede keser? Eksi 5y eksi 10'dan y'yi 2'de keser. Peki o zaman bunun da aynı olması gerekmiyor mu? Bunda da x'e 0 verirsem y'nin 2 olması gerekir. O zaman buradan 4 eşittir b oldu. B'yi 4 bulduk. A'yı da eksi 5 bulduk. Toplayalım. Eksi 5 artı 4'ten eksi 1 olacaktır arkadaşlar. Bu ikisi dikse bunun eğimi 5 bölü 2, bununki 2 bölü a. Eğimleri çarpımı eksi 1 olduğu için a'nın eksi 5 olduğunu öğrendim. Kenarda dursun. Sonra denklemleri tekrardan yazdım. Y ekseni üzerinde kesiştiklerine göre x'e 0 verdiğinde y'yi bulduğum y ikisine de aynı olması lazım. X'e 0 verdim burada. Y'yi 2 buldum. O zaman burada da x'e 0 verdim. Y'nin 2 olması lazım. O zaman 4 eşittir b oldu. O zaman b'si 4, a'sı da eksi 5'ti. Bitti. Umarım anlattık. Devam. Y artı x eşittir 2 doğrusu üzerindeki iki noktanın aralarındaki uzaklık 3 birimdir. Gel bakalım önce. X'e 0 ver, y'yi 2'de kesiyor. Y'ye 0 ver, x'i 2'de kesiyor. Çok güzel. Şöyle bir şey çizdim. Aralarındaki uzaklık 3 birim olup orta noktası 1, 1 olan. Bak. Öncelikle zaten şu 1, 1 fark ettiyseniz bu 0'a 2. Bu da 2'ye 0 olduğu için toplamının yarısı toplamının yarısı. Yani zaten bunun orta noktası zaten. Dolayısıyla hatta uzaklık bulalım. 2, 2'den burası 2 kök 2'dir. 2 2 kök 2'dir dursun. Şimdi diyor ki bu doğru üzerinde iki nokta var. Aralarındaki uzaklık 3 ve orta noktası 1'e 1. Şimdi acaba bu noktalar şöyle bir nokta mıdır, şöyle midir? Yani şurada mıdır, şurada mıdır? Onu anlamaya çalışacağım. Şimdi aradaki uzaklık 3. Yani kök 9.
Peki burası kaç? 2 kök 2. Yani kök 8. Benim uzaklığım daha büyük olduğu için mecburen orta noktası bu olduğu için şu tarafta olmak zorunda kalıyor. Çünkü kök 9 kök 8'den daha büyük. Burada daha büyük olunca bu tarafta oldu. Yani o noktalar 2'de ve 4. bölgede olabilir. Tekrarlayalım. Önce bu doğruyu çizdim. A ve B noktaları varmış. Aradaki uzaklık 3. Orta noktası 1'e 1'miş. 1'e 1 koyunca zaten bu noktanın da orta noktası burası. O zaman bizim o iki noktamız şöyle olabilir, şöyle olabilir, şöyle, şöyle. Çünkü orta noktası yine 1'e 1. Ama aralarındaki uzaklık 3'müş. Burası zaten 2 kök yani kök 8. Benim uzaklığım kök 9 ise o zaman şu taraflarda oluyor. 2 ve 4'te olmak zorundadır. Umarım anlatabildim. Devam. Evet arkadaşlar hemen bakıyoruz. 2,5 noktasının buna ve buna uzaklıkları eşittir. K sayısının alacağı değerleri bulunuz demiş. Peki bunun buna uzaklığı nasıl bulunur? X yerine 2, Y yerine 5 yazalım. Yazalım. 3 çarpı 2 eksi 5 artı 1 mutlak değer bölü evet. Katsayı katsayı 3'ün karesi artı eksi 1'in karesinin karekökü. Hatırladınız mı? Katsayıları karelerinin kareköküydü toplamının. Eşittir. Bunun buna uzaklığı da eşitmiş. Yazalım. X yerine 2 yazalım. 2 eksi 3 çarpı 5 artı k'nın mutlak değeri bölü. Yine 1'in karesi artı eksi 3'ün karesinin karekökü. Çat çat. Buradan 2 geldi burası. Eşittir. Burası eksi 15 artı 2 eksi 13 yapar. K eksi 13 geldi. O zaman buradan k eksi 13'ümüz 2 olabilir. K eksi 13'ümüz eksi 2 olabilir. Yani k'mız 15 olabilir ya da k'mız 11 olabilir arkadaşlar. Alacağı k'nın değerleri bunlardır. 15 ve 11'dir. Tekrarlayalım. Bunun hem buraya hem de bu doğru uzaklıkları eşitse ne yapıyorduk? Noktayı önce denklem eşit sıfırla yapıyorduk ki öyle vermiş zaten. Noktayı denklemde yazıyoruz. Bölü katsayıları kareleri toplamı karekökü. Katsayıların kareleri toplamı karekökü çat çat gidiyordu. Buradan 2 eşittir k eksi 13 mutlak değer. Dışarı çıkınca 1 artı 1 eksi baktık. 15 ve 11 olur. Devam. Şimdi m bir gerçel sayı olmak üzere birbirden geçen ve eğimi m olan nasıl yapıyorduk doğru denklemini? Y eksi 1 bölü x eksi 1 eğimi verdiği için y eksi 1 eşittir mx eksi m. Çok güzel. Sonra 1 sıfırdan geçen ve eğimi 2m olan y eksi 0 bölü x eksi 1 eşittir 2m'den y eşittir 2mx eksi 2m oldu. 0'a 1. Y eksi 1 bölü x eksi 0 eğimimiz 3m'den y eksi 1 eşittir 3mx oldu. Bak bu 3 tane doğru denklem buldum. Bu 3 doğru denklemi bir noktada kesiştiğine göre m nedir diyor. Siz şöyle yapabilirsiniz. Bu 3 denklemi oturacaksın. AYT'de gelmişti. Burada ben x ve y'yi nasıl yok ederim diye uğraşa uğraşa çözebilirsiniz. Hatta o deneyin, önce burada yok edin. Sonra aldığınızı burada yerine koyarak çözmeye çalışın. Ama ben biraz geometrik açıdan anlatmak istediğim için şöyle yapacağım. Kesişiyorlarsa önce ben bunların kesiştiği noktayı bulmak istiyorum. Nasıl bulabilirim? Kesiştiği birine göre ben bu noktayı nasıl bulurum? Sanki bak şurada y eksi 1, burada eksi bulunca bunu buna eşitleyelim mi? Ne oldu? Mx eksi m eşittir. Çünkü buralar aynıysa buralar da eşit oldu. Eşittir 3mx. Güzel. Hatta şu bunu buraya atalım. Eksi m eşittir 2mx. A m'ler gitti. X'imiz eksi 1 bölü 2 geldi arkadaşlar. Bunu şurada yerine yazalım. Yazalım. Şurada yerine yazıyorum.
Y eksi 1 eşittir. X yerine eksi 1 bölü 2 yazdım. Eksi m bölü 2 oldu. Eksi m geldi. Buradan devam edelim. Y ne oldu atarsak? Şurası payda eşittir. Eksi 3m bölü 2 artı 1. Eksi 3m bölü 2 artı 1 geldi. Bu da y'yi buldu. Ne yaptık onu söyleyeyim. Bunlar kesiştiği için şununla şunu ortak çözerek daha doğrusu bir şekilde x eksi 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 burada yerine yazarak da y'yi buldum. Sonuçta bu noktanın x'i eksi 1 bölü 2, y'si eksi 3m bölü 2 artı 1. Peki bu nokta bunu da sağlamak zorunda mıdır? Evet zorundadır. O zaman yazalım yerine. Eksi 3m bölü 2 artı 1 eşittir. Eksi 1 bölü 2 yazdım x yerine. 2m çarpı eksi 1 bölü 2 yani şöyle. Eksi 2m. Şimdi devam edelim. Eksi 3m bölü 2 artı 1 eşittir. Çat çat eksi m eksi 2m. Yani burası eksi 3m oldu. Eksi 3m bu tarafa artı 3m diye geldi. 3m eksi 3m bölü 2 eşittir eksi 1. Bir de bu tarafa attım. 3m bölü 2'miz eksi 1'den m'imiz eksi 2 bölü 3 geldi. Uf. Ne yaptım? Bununla bunu ortak çözdüm. O zaman buralar aynı olduğu için bunu buna eşitledim ve x'in eksi 1 bölü 2 olduğunu öğrendim. Sonra x yerine eksi 1 bölü 2 koydum şurada. Y'nin eksi 3m bölü 2 artı 1 olduğunu öğrendim. Sonra bu nokta kesici noktaysa bunu da sağlar mı dedim, sağlar. Bunu gittim bunun içine yazdım ve m'i eksi 2 bölü 3 buldum. Umarım anlaşıldı. Devam edelim. 8,6 noktasında dik kesişen doğruların eğimleri toplamı 5 bölü 6 olduğuna göre. Şimdi iki tane doğrumuz var. Doğruların eğimleri M1 ve M2 olsun. Ve bunların dik kesiştiği için neyi biliyorum ben? Şunu biliyorum. M1 çarpı M2 eksi 1'dir dursun. Eğimleri toplam 5 bölü 6'ymış. M1 artı M2'miz 5 bölü 6'dır. Bu doğruların x ekseni kestiği noktalar E ve F olduğuna göre alan DEF'yi sormuşlar. Şimdi önce ben bunu bir bulmaya çalışayım. M1 yerine eksi 1 bölü M2 yazacağım. M1 yerine eksi 1 bölü M2 artı M2 eşittir 5 bölü 6. Payda işledim. Eksi 1 bölü M2'nin karesi bölü M2 eşittir 5 bölü 6 geldi. İçler dışlar yapalım. Eksi 6 artı 6 M2'nin karesi eşittir 5 M2. Sonra bunu da bu tarafa atalım. 6 M2'nin karesi eksi 5 M2 eksi 6 eşittir 0. 3 M2'ye 2M2 diyeyim. Burayı da eksi 3 2 diyeyim. Bak şimdi. Eksi 9M2 artı 4M2 eksi 5M2. Çok güzel. Buradan devam edelim.
3 M2 artı 2 sıfırdan M2'miz eksi 2 bölü 3. 2 M2 eksi 3 eşittir sıfırdan M2'miz 3 bölü 2. Bir şey fark ettiniz mi zaten? M2'miz eksi 2 bölü 3 olur. Sonra dik olduğu için M1'imiz 3 bölü 2 olur. Dik olduğu için eğimle çarpı eksi 1 ya. 3 bölü 2 olsa da eksi, yani bu bulduğum cevap da aslında doğru. 1 M1 iken diğeri M2, ikisini de bulmuş oldum. Şimdi çizerek yapmaya çalışalım. Noktamız 8'e 6. 8'e 6 çok güzel. Şimdi birisinin böyle geliyor, birisi de bu tarafa doğru geliyor. Eğimi geniş olan hangisi? Eksi 2 bölü 3 eğimi. Eğimi eksi 2 bölü 3 ise şunun tanjantı nedir? 2 bölü 3'tür. O zaman 2 bölü 3 ise 6 bölü 9 olmaz mı? 2 bölü 3, 6 bölü 9. Dik kesiştiği için arkadaşlar. Dikten dikin ösökliti yok mu? Çarpımı 6'nın karesi 4 kere 9. O zaman burası 4 geldi. Çok güzel. Hatta bunu şeyden de yapardık. Bunun da eğimi 3 bölü 2 değil mi? Eğimi 3 bölü 2 bak. 3 bölü 2. Yani ikisinin de eğimi burada var yani. Bize bu oluşan üçgenin alanı nedir diyor. Tabanı 13. Yüksekliği 6 bölü 2'den cevap arkadaşlar 39 olacaktır. Tekrarlayalım. Önce bu noktadan geçen ve dik kesiştiği için M1 çarpı M2 eksi 1. Eğimleri toplamı 5 bölü 6 olunca toplamı 5 bölü 6 dedim. Sonra burada M1'i çektim M2 türünden. Burada yerine yazıp çözdüm. Ve çözünce y eksi 2 bölü 3 ya da 3 bölü 2 deyince zaten hem M1 hem 2'yi bulmuş oldum. Çünkü bunu dersem diğeri 3 bölü 2 oluyor. 3 bölü 2 oluyor, diğeri eksi 2 bölü 3 oluyor. Çok güzel. Yani bunlardan biri D1, diğeri D2. Sorun değil burada. Bize oluşan üçgeni soruyordu zaten. Eksenlerle oluşturdu. Şu x ekseni oluşturduğunu soruyordu. Dolayısıyla devam ettim. Eğimi 3 bölü 2 ise eğimi 3 bölü 2 6 bölü n diyelim. O zaman burası 4 geldi. Öklitten dikten dik iniyor. Çarpımı ortanın karesinden burası da 9 geldi. Ki bu da sağlıyor. Bak eğimi eksi 2 bölü 3. Karşı bölü komşu 2 bölü. Burası eksi 2 bölü 3 doğru. 13 çarpı 6 alandır. Gerçekten yormuştu. Bir köşesi orijin olan üçgenin ağırlık merkezi çizelim. Çizelim. Şurası 0, 12 olsun. Güzel. Sonra diklik merkezi olsa diklik merkezi 0, 16 olsun. Çok güzel. Burası 0, 16 olsun. Müthiş. Bu üçgenin alanını sormuş. Şimdi arkadaşlar beraber bir köşesi orijin. O da tamam. İkisi de aynı doğru üzerinde. Hem kenar ortaya hem de dik inmesi aynı doğru üzerindeyse bu ikizkenar üçgendir değil mi? Yani şöyle yaparsam eğer arkadaşlar çizelim. Şöyle yaptığımda bu hem ağırlık merkezi olduğu için kenarı ikiye böler hem de diklik merkezi olduğu için dik iner. Bu. O zaman bu nasıl üçgendir? Bir ikizkenar. Onu önce orayı bir anlayalım. O cepte. Daha sonra arkadaşlar hatta şunu da bulalım. G12 ise ağırlık merkezi. Yukarıya ne kalacaktır? Hani Ky2K oranı var ya Ky2K. Hani Ky 12 ise burası 6 olacak. Yani şurası 4 ise şuraya 2 kaldı mesela bak. Şurası 4 ise hani 4 ya şuraya 2 kaldı. Çünkü şurası 12. 12 6 olacak ağırlık merkezi. Gayet güzel gidiyoruz. Gayet iyi. Bu üçgen alanını bulunuz diyor. Bakın şimdi diklik merkezini kullanmadım henüz. Nasıl kullanmadım? Sadece diki koydum. Peki buraya başka yerden dikinebilir miyim? Evet. Şuradan da şöyle çekersem o noktadan geçer ve bu da dik olur. Çok güzel. Diklik merkezi çünkü. Ve burada yapacağım şeyi size söyleyeyim. Bakın şimdi şuraya MM diyelim. İzleyin.
A diyelim, B diyelim. 90A ise buraya B diyelim. 90B ise şuraya A diyelim. Bir de benzerlik kuralım. Bence şu üçgende kuralım. 2'ye M var. Bir de şu üçgende kuralım. M'ye 18 var. Hadi başlayalım. A'nın gördüğü 2'nin, A'nın gördüğü M'e, B'nin gördüğü M'in, B'nin gördüğü 18'e. M kare kaç geldi? 36'dan M kaç geldi? 6 geldi. M 6 ise 6 6'dan taban 12 oldu mu? Oldu. Taban 12, yüksekliğimiz 18. 12 çarpı 18 bölü 2'den arkadaşlar alan 108 olacaktır. Tekrarlayalım. Bakın. Şimdi bir köşesi orijin olan üçgenin ağırlık merkezi 0,12'ymiş, diklik merkezi 0,16'ymış. Buradan gelen o üçgenin kenar ortayı da buradan geliyor. Diklik merkezi diki de buradan gelince bu bir ikizkenar üçgen oldu ve dik 2'ye böler. Gayet iyi. Zaten 2'ye bölmesi kenar ortaydan, dikilmesi diklik merkezinden. Sonra şuradan da dikindim diklik merkezi olduğu için. 90A B. Bura 90 ise 90A burada B. 90B burası da A. Çok benzerlik var. Mesela şu üçgende benzer, şu üçgende ama hangisini seçtim? M'e 2 olan burasıyla M'e 18 olan burası. Neden 18? Çünkü 12'ye 6 ağırlık merkezi olduğu için ve 4 ise buraya 2 kaldı. Şurada 4'tü. Sonra başladım. A'nın gördüğü 2'nin, A'nın gördüğü M'e, B'nin gördüğü M'in, B'nin gördüğü 18'e ve M6 geldi. 12 çarpı 18 bölü 2'de o üçgenin alanını verdi arkadaşlar. Zor ve güzel bir soruydu. Umarım anlaşıldı. Çok ağır bir sorulardan biriydi çıkan sorularda.